Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akçakoca'ya geldik. Sizinle burada neler var falan onları göstereceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi burada parkımız var. Böyle. Ve burada olmazsa olmazımız denizimiz var. Burada da küpler var böyle. Anlamıyorum. Burada zaten böyle gözüküyor. Ama böyle ne?
Burası neresi CeydaM? Neresi burası?
Akçakoca.
Liman. Değil mi?
Ne?
Limandayız şu anda.
Evet. Liman. Böyle olduğuna bakmayın, böyle pis olduğuna.
Akşam ne yapmayı düşünüyorsun?
Akşam bilmiyorum ya. Akşam.
İleride bence bir fikrin oluşabilir. İlerle bak. İleride sağda neler var?
Anne binelim mi?
<laughs> Şimdi değil, bence akşam bineceğiz.
Anne. Evet.
Sıcak değil mi?
Anne binelim.
Hadi bakalım.
Hadi. Arkadaşlar ben akülü arabaya bineceğim.
Ben de bineyim.
Baba! Akülü arabaya.
<laughs>
Şimdi akülü arabalarında. Orada bir sürü dalgalar çıkıyor arkadaşlar. Bakın.
Arda fırla. Hadi binin
Ben pembe bineceğim.
Fırla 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 fırla.
İnanmıyorum. Yine mi pembe?
Evet pembe.
Hiç tahmin edemezdim.
Fırla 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 fırla.
Ve pembe.
Hadi binin binin.
Ne?
Direkt binebilecekler mi?
Binerler binerler.
Çalışıyormuş adam, ilgilenecek.
Hadi.
Tamam bak geliyor. Hadi bakalım seçin birer tane. Arda sen herhalde şu kırmızıları.
Hayır ben pembe.
Tamam.
Pembe.
Arda sen sığabilecek misin artık?
Evet.
Seç de bin birine hadi bin.
Tamam.
Oturun. Abi hoş geldiniz. Hangisine bineceğim prenses? Tamam. Küçük adam o sana biraz küçük gelir ama ya.
<laughs>
Bak sen bunlara bin. O ayağına basarsan durur araba. Ona bas. Tamam mı? Hadi şimdi. Hadi.
Eğlenceli mi?
Ben sarı.
Evet arkadaşlar, gezimize devam ediyoruz. Akülü arabaları bitirdik. Şimdi burada camimiz var.
Merkez Camii değil mi?
Merkez Cami. Bunun kubbesi birazcık değişik, kubbe mi deniyor ne diyor? Sonra geliyoruz.
Geldik.
Burada böyle şeyler var. Burada yazıyor Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Osman Bey.
Doğru mu söylüyorsun?
<laughs> Aferin sana.
Kim?
Evet.
Batuhan.
Evet.
Muhammed Haran
Harez.
Bu Selçuk Bey.
Selçuk Bey. Alp.
Alptekin, Alptekin. Bilge Kül.
Karahanlar Devleti. Kadirhan. Evet.
Bu ya bunu okumasam.
Uygur Devleti. Kutluğ Kül Bilge Kağan. Hazar Kağan.
Hazar Kağan.
Bayan Kağan.
Bayan Kağan.
Bumin Kağan.
Bumin Kağan.
Ülker.
Akşum var.
Aşkın.
Atilla.
Attila.
Atilla.
Hanuhan Metehan.
Tamam. Metehan. Şimdi burada böyle şeyler var. Askerler şeyi. Şimdi size şuradan denizimizi gösterelim.
Hadi bakalım.
Gelin.
Burası denizimiz. Burası denizimiz.
Deniz bugün çok dalgalı. Oo.
Evet, yarın da bunun devamını getireceğim.
Mısır istiyor musun? Tamam, tamam.
Tabakta değil mi?
Yok, bak sanmadım.
O zaman istemiyorum.
Haydi bakalım.
Anne gel. Burada sesim duyulmayabilir. Böyle. Ama birazcık kahverengi olmuş. Şurası kahverengi, şurası mavi, şurası yeşil. Koyu mavi, öyle öyle rengarenk bir deniz. Ve buraya gelin mutlaka, burası çok güzel.
Tabii senin memleketin burası değil, değil mi?
Şimdi evet, ben
Sen Ankaralısın. Nerelisin sen?
arkamda.
<laughs> Nasıl kandırdım seni?
Ya
<laughs> Ama doğru, Ankaralısın. Ankara.
hayır.
Ankara.
Ah, düşerim.
Burası sadece babanın memleketi kızım. Sen Ankaralısın.
Hayır.
Sen anneni mi? <laughs> Evet.
Şimdi bakın burada çok tatlı bir tane yapraklar var. Bardak.
Arda bardakta mı alıyor?
Ben bardakta mısır alacağım şimdi. Aldığımda belki
Herkesin tek tercihi var.
tamam, ben bardakta mısır alacağım.
Tamam. Siz ikiniz mısır, biz babanla dondurma. Tamam mı? Hadi bakalım.
Ben ama şu şekilde alacağım. Baba. Hadi arkadaşlar, bardakta mısır kalmamış. Ben de onun yerine dondurma alacağım. Almayabilirim.
Aa bak şu tarafta hediyelik eşyalar var. Gezebiliriz.
Diyelim.
Karşı tarafta.
Tamam, o zaman arkadaşlar hediyelik eşyaları gezeceğiz. Onu da sizlerle birlikte çekeceğim. Neden? Şuraya karşıya geçeceğiz.
Tamam.
Değil mi?
Evet. Bir dakika. Bekle. Bekliyoruz ve geçiyoruz. Tamam.
Şura. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şurası arkadaşlar.
Hı hı.
Bakın. Ama sürpriz olsun, orada gezince göreceğiz.
Biraz durdu diyeyim ben.
Evet, şimdi devam ediyorum.
Evet, süremiz kısa olsun diye kapadık tabii.
Burada böyle şeylerimiz var.
Aa, bundan bizde var. Çok elini sürmeden bakarsan.
Aa, bu çok tatlıymış.
Evet.
Benim ayakkabımı
Onun aynısından var sende, biliyorsun değil mi?
da çok güzel.
Cedoş, ellerini çok sürme. Evet.
Oha, burası çok. Buralarda yüzükler var.
Ay ben bundan dondurmalısını almıştım değil mi?
Evet.
Hayvan nasıl hayvan?
Şeyler ötüyor. Ay çok güzeller.
Arkadaşlar evet, çok güzelmiş.
Böyle şeyler tam yani bakmalık saatlerce.
Evet. Yavaş yavaş göstererek geziyoruz. Burada böyle çok tatlı var.
Evet.
Şimdi şuraya geçeceğiz. Aa anne.
Hı.
Aa bir şey değil mi?
Pinokyo.
Yok evet. Burada denizle alakalı böyle deniz yıldızları falan var. Ay bunun mumlusunu var burada. Arkadaşlar burada böyle deniz var. Bakar mısınız tatlışlarına?
Ay çok güzel.
Hı?
Hazreti Ali'nin kılıcı. Benim öyle bir kolyem vardı. Hadi bakalım.
Bu kaktüs kaktüs. Aa baba bak. Tam bizim için.
Evet.
Çelik kolyeler. Evet.
Aa
Hadi bakalım, sonuna geldik ve şimdi dondurmacıdayız.
ben şimdi onu durduracağız.
Durdurmayacağım artık, bitireceğim. Çünkü çok uzun süre oluyor.
Tamam, dondurmayı da alalım.
Bence
Tamam. Dondurmayı alalım. Son kez bir denizi gösterip kapatalım.
o zaman durdurayım. Dondurmayı alıp gelelim.
Sen yiyor musun?
Hı hı.
Ne?
Kakaolu.
İki top mu?
İki top olsun.
İki top da
Haydi bakalım. Dondurmalarımız tamamsa Roma dondurması. Yavaş bekle biraz karşıya geçmek için.
Ben böyle.
Şundan sonra geçebiliriz. Gel. Hayır, parmağım gelmiş. Hadi geç bakalım. Karar veremediğin için mavi renkte kaldın. Neyse, bence daha güzel oldu efendim. Bir dakika, Ceydo şimdi bir bitirsin artık. Evet Ceyda'cığım, sendeyiz.
Burada yine denizimiz var. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yarın bunun devamını denize girip çekeceğim. Bugün hava soğuk ve yağmurlu olduğu için giremedik. Görüşürüz.